Önce Eto'o Jose Morais projesi devam edecek. Bunda kesin kararlıyız.
İki hafta önce yaptığı toplantıda Samuel Eto'o'nun takımda kalacağını net bir şekilde ifade eden Antalyaspor Başkanı Gültekin Gencer, görevi bırakacağını açıklamasının ardından fikir değiştirdi.
otuz Haziran'da genel kurula gitme kararı aldık. Ve kesinlikle ben ve yönetim kurulum aday olmama kararı aldı. Antalyaspor'da görevlilik esası doğrultusunda hocamızın istemediği kim olursa olsun, talip olan olursa Antalyaspor menfaatleri doğrultusunda gereken yapılacaktır.
Görevi bırakacağı tarih olan otuz Haziran'a kadar sadece teknik direktör Jose Morais'in istemediği oyuncularla yollarına ayrılacağını açıklayan Başkan Gencer, bu kararından da vazgeçmiş görünüyor. Samuel Eto'o'yu satış listesine yerleştiren Başkan Gencer, Kamerunlu Yıldız'ın transfer için ilk görüşmesini Galatasaray'la yaptı. Başkan Gültekin Gencer, menajer Metin Korkmaz'la birlikte Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'in kardeşi Mehmet Özbek ve Bülent Tulun'la bir araya gelerek şartları masaya yatırdı. Daha önce bonservisi için on iki milyon euro bedel belirleyen Kırmızı Beyazların Galatasaray'dan ne kadar ücret istediği sır gibi saklanıyor.